Evet, Tanoba Belediye Başkanı Vural Özdemir Bey'in babasının cenazesindeyiz. Şu anda ikindi namazından çıkıyor cemaat. Gürpınar Camii, Tanoba kasabası. Kar yağıyor, soğuk var. Tanoba'ya e, gerçekten büyük bir cami gerek. Temeller atıldı inşallah. O camide yapılır. Hocam Tanoba'ya hoş geldiniz. Erbaa Müftümüz.
Allah rahmet eylesin.
Bekliyoruz. Sağ olun.
Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun. Evet Mustafa Bey, siz de hoş geldiniz.
Allah rahmet eylesin.
Başaran Marketler sahibi Mustafa Başaran. Kar yağıyor. Kar Tanoba'ya.
Geldi mi?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ben gelmeden başlama ha. Acele etme. Tanoba'ya kar yağıyor, hava soğuk. Geç kalacağız eğer böyle cemaat çıksın diye beklersek.
Hani nereye etti benim adamlar?
Nerede kılmıyorsun? Aşağı çekelim.
Mezarlıktan aşağı inecekler güya.
Abi böyle boş yerlere girmiyor. Abi buraya geçmiş kalan.
Başsağlığı dileyeceğim mi? Buradan başsağlığı dileyelim.
Abi şöyle geçelim.
Geç geç hoca efendi, aman aman sen bir çekime dikkat et. Ama Adem'e yazmış. Kendisine Adem'e yazmış.
Sağ olun.